Bizim Çocuklar ve BARIŞCAN programında bu hafta Ali Emiri İlköğretim Okulu öğrencileri konuk oldular ve İnsan Hakları Haftası'nı kutluyoruz. İnsan, hafta, İnsan hakları nelerdir? Öncelikle bu konuda ben öğrenci arkadaşlarımıza e, sorular sormak istiyorum. İnsan hakları nelerdir mesela? Sana sorayım.
Mesela
İnsanlar arasında ırk, din, değil mi?
evet.
Ondan sonra renk, yaş, cinsiyet ayrımı yapılmaksızın sevgi, saygı, dostluk.
Hı hı. Saygı, dostluk duygularını geliştirmek insanın insan olmak haysiyeti ile sahip olması gereken hakların hepsine insan hakları denir.
Heh. Ya evet, bundan sonra ne yapıyoruz? Hiçbir şekilde hiç kimsenin e, işte cinsine, diline, dinine önem vermiyoruz. Herkesi ne yapıyoruz? Eşit derecede seviyoruz. Evet ve onlara saygı gösteriyoruz. Sevgili çocuklar, insan hakları kişiyi kendi özüyle yaşatacak kurallardır. Lütfen bunu unutmayın. İnsanın insana hükmetmesi, onu ezmesi, insan onuruna yakışmayan ve kabul edilemeyecek bir davranıştır. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmıyoruz. Sevgili izleyiciler, şimdi de e, okulumuzun hazırlamış olduğu bir e, piyes var. Kül Kedisi, hepinizin çok yakından bildiği Kül Kedisi oyunu. Burada da Kül Kedisi'nin haklarına ne yapılıyordu? Saygı gösterilmiyordu. Aslında o prenses olacaktı. Bir süre sonra o kraliçe olacaktı ama üvey annesi onun hakkını çiğnedi. Kendi kendine kraliçe ilan etti. Babasına da tabii çeşitli haksızlıklar yapıldı. Gelin isterseniz bunu öğrencilerimizden bir izleyelim. Evet, başlasın oyunumuz.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tarla iken, pireler berbere iken, çok uzun seneler önce ülkenin birinde çok fakir bir aile yaşarmış. Karı koca ve üç kızıyla beraber tek odalı bir evde yaşarmış. Gün gelmiş gün geçmiş, fakir adam ölmüş ve an- kadı- kadın üç kızıyla beraber sokakta gel- kalmış. Kadın kızlarına demiş ki e, kralı kandırıp sarayına yerleşeceğiz demiş. Gün gelmiş gün geçmiş, kadın dediğini yapmış. Ve kralın sarayına yerleşmiş. Ah oh, ben çok yoruldum. Çünkü ben bir nene. Kusura bakmayın, masalın devamını arkadaşlarımızdan izleyelim.
Güzel kızlarım, bu akşamki yemeği sakın yemeyin. Çünkü bu akşamki yemeğe zehir koydum. Kral ve kızı bu yemeği yiyecek ve ölecekler. Tüm mirasları ve varlıkları bize kalacak.
Bu ne neşe, bu ne neşe ve kahkaha bakın. Bu akşamki yemeklerde neler var bakalım.
Bu akşamki yemekte sizin en sevdiğiniz yemeği yaptım kralım. Ben ve kızlarım pek aç değiliz. İsterseniz hep birlikte sofraya geçelim.
Babacığım, ben kendimi pek iyi hissetmiyorum. Odama çekilebilir miyim? Kralımız öldü.
Kül kedisi, kül kedisi. Baba nerede?
Yeter ve ben senin ağlamalarını, zırlamalarını çekemem. Sen bundan sonra bir prenses değilsin. Ben ve kızlarıma hizmet eden bir köleyim.
Hayır.
Tak tak tak.
Çık.
Prensimiz sevdiği kızı bulmak için herkesi baloya davet ediyor ve siz de baloya davetlisiniz.
Aa, ben de gelebilir miyim peki?
Tabii ki de.
Yıllardan beri evde çık evden çıkmıyorum. Ne kadar güzel. Hem babamın yeni aldığı elbiseyi de giyerim. Oh ne güzel, artık dışarı yüzünü görebileceğim.
Baloya malaya gitmiyorsunuz. Ta- Prens benim güzel kızlarımdan biriyle evlenecek.
Ama niye?
Bu elbiseyi de unut sen.
Hayır.
Kül kedisi, kül kedisi.
Sen de kimsin?
Korkma, ben senin perinim. Al şu elbiseyi giy ve dışarıdaki arabaya bin. Ama saat on ikiden önce evde olmalısın, yoksa sihirin bozulur.
Aa, çok teşekkür ederim. Elbette ki ederim.
Çok üzgünüm prensim ama gitmek zorundayım. Çok üzgünüm prensim ama gitmek zorundayım.
Askerler! Bütün dünyayı arayıp şunu, şu ayakkabının sahibini bulun.
Gel burada otur.
Bir dakika.
Prensimiz sevdiği kızı buldu ama sevdiği kız kaçtı. Onun için ayakkabıları denemek için buraya geldik.
Buyurun gelebilirsiniz.
Burada üç güzel kızımız var.
Çıkar ayakkabını. Aleyna hayır. Hadi ayakkabılarınızı çıkar.
Olmuyor. Çok dar.
Çıkar ya, gerçek ayakkabını çıkar.
Olmuyor.
E, Sıla gerçek olacak.
Çok geniş.
Ne yapalım Sıla?
Olmuyor. Çok büyük. Bir de e, siz deneyebilir misiniz?
O deneyen acaba bir hizmetçi.
Lütfen deneyin. Oluyor.
Sonunda buldum siz prensesimi. Benimle son, sonsuza kadar mutlu olmaya var mısınız?
Elbette ki varım. Saçınızı yolun. Saçınızı yolun.
Evet, böylece arkadaşlarımızın oyunu sona erdi. Sevgili arkadaşlar, kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bir selam verin, adettendir. Evet, çok çok teşekkür ediyorum. Alkışlayalım arkadaşlarımızı. Peki, sevgili çocuklar, yine bir kısa bir görüntümüz var. Bu görüntüyü hep birlikte izliyoruz. Biraz sonra yine sizlerle birlikte olacağız.
Nermin teyze, bu gece sizde kalabilir miyim?
Hiç kimseye şiddet uygulanamaz.
Sevgili izleyiciler, e, bu hafta İnsan Hakları Haftası ve e, biz de bu konuyla ilgili sizin için bir kitap seçtik. Haftanın kitabı geliyor şimdi de. Bakalım haftanın kitabında ne var?
Evet. Evet, İnsan Hakları e, Evrensel Beyannamesi, Evrensel Bildirgesi. Bu kitabı lütfen alın, kitaplığınızda kalsın. Bu maddeleri teker teker okuyun, özümseyin. Evet, e, bu kitabı ben size bu hafta mutlaka öneriyorum. Mutlaka evinizin kitaplığında ve okulunuzun kütüphanesinde bulunması gereken başyapıtlardan biridir bu kitap. Bu kitabı hep birlikte okuyalım, tamam mı? Peki, hadi bakalım. Ve haftanın filmine sıra geldi sevgili çocuklar. Haftanın filminde sizin için bir film seçtik. İlyas Salman'ın son filmi Lal Gece. Bu e, filmde henüz ergenliğe girmiş küçük bir kız olan gelin, uzun yıllar hapis yattıktan sonra memleketi olan köyüne geri dönen ve kendisinden elli yaş e, büyük bir damada sorgusuzca verilir. Yani çok küçük bir kız bir büyük yaşlı bir adamla evlendiriliyor. Burada da bu e, kızın uğradığı haksızlıklar anlatılıyor. Özellikle doğuda e, var olan bir e, tarzdır bu küçük yaşta evlendirilme olayları. Lütfen kızlarımızın bu haklarını ellerinden almayalım. En azından ergin olmalarını bekleyelim. Çok küçük yaşta onları evlendirmeyelim. Bunu da ilgili insanlara ben bu filmi izleterek e, gündeme getirmek istiyorum. Haftanın filminde Lal Gece. Evet, çok teşekkür ediyorum. Yine bir görüntümüz var. İnsan Hakları Haftası'nda seyredilmesi gereken görüntülerden biridir bu. Hep birlikte izliyoruz.
Sizler ki çocuklarsınız çocuklar, Türkiye'nin çocukları, gökte güneş, dağda yıldızlarsınız. Masum, zeki ve uslu. Işığa duran, güneşe koşan, neşesi, mutluluğu baharlarımızın ve de günahsız insanları sonbaharlarımızın. Sizler ki çocuklarsınız çocuklar. Bizim çocuklarımız, düşlerimizin, gerçeklerimizin, onurun, inadın, dik duruşun simgesi. Kışımız, baharımız, yazımız, yazamadığımız, okuyamadığımız. Sizler ki çocuklarsınız çocuklar, Tanrı'nın çocukları, yeşil başakları uçsuz tarlaların, yüksek tepelerin dorukları, güneşe duran ve ırmakları yüreklerimizin akan, ha akan.
Sizler ki sönmemiş yanardağlarsınız. Ruhlarınız ateş püskürüyor. Beyinleriniz çakmak çakmak yıldırımlar.
Katıldı. Türkiye'nin çocukları sizlersiniz ve hepiniz bir numara çocuklarsınız. Türkiye'nin çocuklarını hep birlikte alkışlıyoruz. Şimdi de gelin isterseniz biraz eğlenelim. Kendinin son günlerde çok dinletilen bir şarkısı Salla'da dans edelim mi? Ne dersiniz? Hadi bakalım alkışlarla. Evet sevgili çocuklar, çok güzeldi oyununuz. Harika vallahi, çok teşekkür ediyorum. Şimdi sizin için kısa bir jeneriğimiz var. Bu jeneriği hep birlikte izliyoruz. Bakalım Bizim Çocuklar ve Barışcan programında önceki yıllarda neler yapılmış. Hep birlikte izliyoruz.
Şimdi yine yine kızlarımız yanımda ve sallayalım dünyayı diyecekler. Hazır mısınız? Hadi bakalım alkış.
Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Evet sevgili çocuklar, şimdi de Hadise'nin Evlenmeliyiz, Evlenmeliyiz şarkısında kızlarımız dans edecek. Başka kızlarımız tabii, hemen isimlerinizi alayım.
Beyza.
Nisan.
Asmin.
Ve hadi bakalım dans ediyoruz. Alkışlar bu arkadaşlarımız için.
Vallahi çok hoş oldu ya. Gerçekten çok güzel oldu. Sevgili çocuklar, kısa bir ara. Kısa bir ara veriyoruz. Biraz sonra yine sizlerle birlikte olacağız. Şimdi reklamlar.
Bugün bize bayram, bugün size bayram, bugün yirmi üç Nisan. Bizim çocuklarla ve ben Barışcan, bizimle olsun tüm dünya. El ele olsun çocuklar, sallaya sallaya, ellerini sallaya, hoplaya zıplaya, haydi gelin yanıma. Sallaya sallaya, ellerini sallaya, hoplaya zıplaya, haydi gelin yanıma.